Hı, şimdi arkadaşlar hep beraber Brawl Stars oynayacağız. Ama kısa bir video olabilir. Oli var, bakın gördüğünüz gibi. Şimdi biz neyle oynasak ya? Bence ilk karakterimiz ne olsun biliyor musunuz? Ee, Larry Lawrie olsun. Larry Lawrie ile bakın sizin yorumlarla attığınız sayı kadar, ay neyse boşver. Bakın şimdi. Hmm, nasıl yapsak? Siz istediğiniz karakterleri yoruma yazın. Ben bakarım ve bir dahaki videoda onu atarım. Tamam mı? Şimdi knockout girelim. Knockout en sevdiğim şey. Sesini kısalım. Bu arada Happy Kenji e, Happy Kenji neyse. Evet, ilk maç şanslı gittik. üç maç at atacağız. Ay be, şans kötü. Hmm, okey. Oynayalım. Bu sefer Buzz'la oynayalım. Buzz iyi karakter ya. Hiç kostüm olmadığım için yapımcı Buzz aldım ona. Saniye. Tamam şimdi. Lan hayır ya. Hayır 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 hayır. Değil ya. Hayır. Ne diyorsun ya? Bu maç kaybedeceğiz galiba.
Bunlar bıraksa bir beni. Hadi lan. Aa, yok. Son anda attık. Yok ya, kaybettik. Bazı kötü oynuyorum ben ya. üç kupa gitti. on yedi bin kupayım. Şimdi Kenji ile giriyoruz ve videomuzu bitiriyoruz. Video kısa kısa sürüyor ya. Ee, Kenji en sevdiğim karakterler arasında, Brawl Pass'ini aldım çünkü. Plus bir de. Cümbalama. Uy, çok iyi. Tamam, kazandık net. Arkadaşlar, bye bye.